Arkadaşlar merhaba. Tarama sınavının İngilizce bölümünü birlikte yapalım. Birinci sorumuzda 5. ünitemiz de internetle ilgili bir soru var. İnternetin popüler olduğu ile ilgili. Peki bize burada ne soruyor? Bize burada not correct soruyor. Hangisi doğru değildir diye soruyor. İnternet bugünlerde çok popüler. Biz onunla farklı işler yapıyoruz. Do research, play games gibi. Learn something that we are curious. Meraklı olduğumuz şeyler için. Most of the people in the world. Dünyadaki bütün insanlar interneti kullanıyorlar. Bazen internet bazı sağlık problemlerine sebep oluyor. Göz problemi gibi, vücut ve iskelet problemi gibi, konsantrasyon problemi gibi. İnsanlar dikkatli olmalılar interneti kullanırken diye devam eden bir paragraf arkadaşlar. Hangisinin doğru olduğunu, hangisinin yanlış olduğunu söylüyor. People use internet for different purposes. İnsanlar interneti farklı amaçlar için kullanıyorlar. Bu doğru. Internet has some advantages and disadvantages. Bu da doğru. It can be harmful for our bodies. Bu da doğru. Bizim vücudumuz için zararlı olabilir. Social media friends are like our friends in our school life. Sosyal medya arkadaşları bizim okul arkadaşlarımız gibidir diyor. Bu doğru değil arkadaşlar. İkinci sorumuz bir arkadaşımız var burada. O da Amanda. Amanda'nın burada bazı özellikleri vermiş. Unreliable, adventurer, stubborn, generous ve amusing. Hangisi alakalı değildir diyor Amanda'nın kişiliğiyle ilgili. She loves trying extreme sport. Extreme sporları seviyorsa maceracıdır arkadaşlar. Maceracı, macera sever, macera perest. She never tells a lies. O asla yalan söylemez to her buddies. Arkadaşlarına hiç yalan söylemez ve onların sırlarını saklar dediğine göre reliable olması lazım. Ama burada unreliable diyor. Demek ki doğru cevabımız bu. She enjoys giving present her family. Generous, ailesine hediye aldığı için cömert. She never changes her ideas. Fikirlerini ve düşüncelerini asla değiştirmez dediğine göre de stubborn, inatçı.
Amusing de eğlenceli zaten arkadaşlar. Bunları da yazmış olalım. Kolay bir soru. Devam edelim. Which of the following is not ways of cooking diyor. Hangisi ways of cooking değildir diyor. Sözcük sorusu arkadaşlar. Vocabulary. Grating, rendelemek. Bu zaten bir ways of cooking olamaz. Demek ki bir mutlaka olmalı. Bunların ikisini eledik. Bir de burada chopping var. Chopping de olamaz. Chopping de doğramak arkadaşlar. Doğramak. Demek ki doğru cevap 1 ve 5. Devam edelim. Which doesn't have an answer? Klasik bir paragraf sorusu. Hangisinin cevabı yoktur anlamında. Amanda'ya bir davet var Selena tarafından. LGS'den sonra 2001, 2021 LGS'den sonra 10 ve 13 Haziran arasında LGS'den sonra bir kampa gideceklermiş. Eymir Gölü'ne. Sen de gelir misin diyor. Burada kampın yeri belli. Kimin organize ettiği de belli. How long is the trip going last? Ne kadar sürecek? Sürecek. Ne kadar süreceği de belli. Ama what kind of meals are they planning to eat? Ne yiyecekleri belli değil. Bu sorunun cevabı metinde yok arkadaşlar. Geldik bir Communication Teenagers Prefers, yani gençlerin iletişim tercihleriyle ilgili olan bir grafik sorusuna. Hangisi correct diyor. Şıklardan devam edelim. Teens prefer face-to-face communication. Gençler yüz yüze iletişimi tercih ederler. Daha az. Neyden? E-mail communication'dan. %100'e bakalım. Face to face more %30'muş. Şuraya bunları da yazsak daha iyi olabilir. Video chatting %10, %20 send an email. Bu da %40'da social network. Şu da yani face to face'in %30'un e-mail'den daha az olduğunu söylüyor. Bu yanlış arkadaşlar. E-mail'in video chatting'den daha az olduğunu söylüyor. Bu da yanlış. Niye? Video chatting çünkü çok az. Teens would rather social network communication ways than face-to-face communication. Social network communication'ı face-to-face'ten daha çok kullanıyorlar diyor. Demek ki doğru cevabımız bu. Çünkü social network en fazla kullanılan %40.
Devam ediyorum arkadaşlar. Burada da bir dördüncü ünite on the phone konusuyla ilgili bir basit bir diyalog sorusu var. Jason speaking. Sarah'nın orada olduğunu olup olmadığını soruyor. Sekreter de diyor ki I'm sorry she is not available now. Eğer şu anda müsait değilse would you like to leave a message? Bir mesaj bırakmak ister misiniz diye soruyor. Yeah, I must talk to her about our graduation party. Yani onun mezuniyet partisiyle alakalı bir görüşmem yapmam gerekiyor diye mesajı varmış. Onu söyleyecek. Devam ediyorum. Burada da bir recipe tarifi var. Üç tane fotoğraf var. Not related. Hangisi alakasız diyor. Crack the eggs diyor. Yumurtaları kırdığı resim burada var gördüğünüz gibi. Un ve milk bu da var. For the cake. Melt some butter and bitter chocolate bu da var. Knead the cake in the cake pan quickly. Hamuru yoğur, keki yoğur gibi bir şey olmuş. Böyle bir şey zaten yok. Bu da üçüncü ünitenin kolay bir sorusuymuş. Sekizinci soruya geldik. Your friends invite to you watch a talk show of the Cem Yılmaz. Cem Yılmaz'ın talk show'una davet ediyor. Hangisini söyleyemezsin diyor. Senin boş zamanın ver, katılmayı çok istiyorsun diyor. Sen Cem Yılmaz'ın hastasısın diyor. I can't miss the chance. Pozitif bu olur. That sounds great. Pozitif bu da olur. I'd love to but I have to finish my homework. Çok gelmek isterim fakat gelemem diyor. Ödevim var diyor. Bunu söylemez. Çünkü boş zamanı varmış. Meşgulüm ama reddedemem diyor. Bu da olur. Bunu da söyleyebilir arkadaşlar. Çünkü reddedemem dediği için doğru cevap Ceyhan. Dokuzuncu sorumuz. Hi Helen, I am turning. Ben 14'e dönüyorum diyor. 14. yaşıma giriyorum October 31'de diyor. Buraya hangisi gelemez arkadaşlar? Ing takısı olan fancy olur. About olur. What about, how about olur. Would you like to olmaz. Would you like'dan sonra sadece join olması lazım. Bu da bir bilgi sorusuydu. Ve sonuncu da Mary ve Tim'in planı var. Hangisi not correct diyor. Hangisi doğru değildir diyor. Mary and her cousin Tim attend language class at the same time. Aynı saatte dil kursuna katılıyorlar diyor. French ve Turkish'miş. Bu doğru arkadaşlar. Mary goes to theater with her close friends after lunch. After lunch'a öğle yemeğinden sonra tiyatroya gidecekmiş Mary arkadaşlarıyla. Bu da doğru. Tim spends time with her buddies in the afternoon. Burada arkadaşlar şöyle bir şey. Going to the Sezen concert with Her close friends dememiz gerekiyordu. Yani vardı. Aslında burada öğleden sonra olduğu birazcık kronolojiden belli, yani saatlerden belli. O yüzden burada bu bilgi olsa daha iyi olurmuş. Ama bu da doğru. Çünkü Tim bakın 10'da bunu yapıyor, 1'de bunu yapıyor, öğleden sonra da bunu yapıyor. Ama Tim has lunch an hour before his cousin. Tim kuzeninden bir saat önce öğle yemeği yiyor diyor. Tim saat 1'de yiyor. Kuzeni 12'de yiyor. O yüzden doğru cevap Denizli arkadaşlar. Burada tabii dediğim gibi burada bu olsaydı daha güzel olurdu soru. Burada küçük bir atlama olmuş. Ama biz ne yapıyorduk? En yanlışını seçiyorduk. En yanlışı da D şıkkı arkadaşlar. Orta zorlukta bir denemeydi. Sizlere başarılar diliyorum.